Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Epic Games Launcher iki bin iki yüz üç hatası nasıl çözülür bunu anlatacağım. Bir gün böyle canımız sıkılmış, evdeyiz. Bari diyoruz Fortnite oynayayım ya da işte bazı oyunlara gireyim. Epic Games'i silmişiz ama bilgisayardan. Sonra geldik işte Google'dan yükledik tekrar. Aldık bunu hemen. Şöyle masa üstümüze kurduk. Açtık sonra bunu. Tamam, hemen şuna yükle diyoruz. İzin istiyor. İzini de veriyoruz. Ne güzel yükleniyor hızlıca. Ve bir anda hata veriyor. Tüh. Canımız iyice sıkıldı artık. Tamam diyoruz. Son diyoruz. İşte kara kara düşünüyoruz ne yapacağız diye. Şimdi aslında bunun çözümü çok basit ama çoğu kişi bunu bilmiyor. Bu bilgisayara geliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle giriyoruz. Yerel disk C'ye giriyoruz. Şu en aşağıda Windows klasörü var. Bunun içine giriyoruz. Şöyle sayfayı biraz aşağı kaydırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi temp isminde bir klasör var. Buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar şöyle. Girmiyoruz ama içine, sadece sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Burada güvenlik kısmı var yukarıda. Buna tıklıyoruz. Şurada izinleri değiştirmek için düzenleyi tıklatın yazıyor. Buna düzenleyi tıklıyoruz. Aşağılarda users diye bir kısım var. Buna tıkladık mı gördüğünüz gibi burada tam denetim yazıyor, izin verme yazıyor, değiştirme yazıyor, izin verme falan yazıyor işte. Biz bunları izin ver yapıyoruz. Sonra uygula diyoruz. Evet diyoruz. Devam, devam, devam. Sonra buraları kapatıyoruz hep. Şimdi Epic Games'i tekrar açıyoruz. Yükle. Yine izin isteyecek. Evet. Ve gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde yükleniyor artık. Bu yüklensin. Evet, yüklendi gördüğünüz gibi. Bu şimdi güncelleme falan yapacak. Ben hiç uzatmayacağım. Şunu şöyle kapatalım hatta. Bu ve bunun benzeri sorunlarınız olursa eğer Discord serverımıza gelip yazabilirsiniz soru kanalına vesaire. Elimden geldiğince çözmeye çalışırım ben sorunlarınızı. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim like atarsanız. Hoşça kalın.